Ne oldu? Karadeniz'de gemilerin mi battı?
Yok bir şey ya.
Ağlıyorsun sen.
Gel gel oturalım.
İyi misin? Anlat bakalım. Bu Osman'la daha başka neler var?
Senin bu baban var ya harbi
Orada dur. O benim babam falan değil. Harbi net de bakalım şimdi.
şeytan. Kendi çıkarları için kimseye gözü görmez. Anası gelse tanımaz. Kızına da yaptı yapacağını.
Yaptı. En büyük fenalığı yaptı. En büyük gazı attı zaten.
Ama tabii bilmediğin şeyler var Sadık.
Anlat da öğrenelim. Bakalım daha ne numaralar var işte. Onu soruyorum.
Kartal'la Selin kaçıyorlardı yani bir ara. Güya Osman da onlara yardımcı oluyordu. Hani ufaklık hastalandığında.
He. Ben gittim aldım ufaklığı. Evet, evet.
Aziz Kartal'ı vuracak diye Selin çok korkuyordu. O yüzden gitti Kartal'ı yapamayacağını söyledi. Aziz'in yanına döndü. Ama işin aslı öyle değil. Abi o tezgahı Osman kurdu. Kartal'a olanın yanındayken hastanede peşine adam taktı. Video falan çekti, Selin'e gönderdi. Yani işte Aziz Kartal'ı takip ediyor. Her an öldürebilir diye bir ortam yarattı. Selin de ne yapsın? Kız inandı tabii. Çünkü Selin Osman'ın sigortasıydı. Eli mahkum oturdu nikah masasına. Kartal'la Selin kaçsaydı Osman'ın bütün planları suya düşecekti. Ha, bir tane çomağı hazırla. Aç aç. Sakin konuş da işkillenmesin.
Alo. Ne var? Niye aradın?
Sadık neredesiniz? Merak ettim. Selin de yok, oğlu da yok. Merak ettim.
Sen bizi merak eder miydin ya?
Sadık o ne biçim laf? Siz benim çocuğumsunuz. Tabii merak ederim.
Bırak Allah aşkına, bırak ya.
Sadık. Kime sinirlendin, kime öfkelendin bilmiyorum ama hıncını benden çıkartma. Bir konuşalım.
Benim seninle konuşacak hiçbir şeyim yok. Hadi Allah selamet versin.
Sadık dur, kapatma.
Ne var söyle işte ya.
Biliyorum Sadık, ben çok büyük kötülükler yaptım. Telafisi mümkün değil.
Ha şunu bileydin.
Bir daha karşınıza çıkmayacağım. Söz. Ama bir dinle.
Benim senden duyacağım da göreceğim de uzak olsun. Sen yoluna biz yolumuza.
Ama anlatacağım şey kardeşini de alakadar ediyor. Çok mühim. Hadi bak. Babana bu kadarını fazla görme. 10 dakika. Ama bunlar telefonda konuşulacak şeyler değil. Buluşalım.
Ya tamam ya, tamam tamam.
Heh, ben birazdan sana bir konum göndereceğim. Orada buluşuruz. Geç kalma.
İyi.
İnşallah doğru yolu bulursun da suçunu itiraf edersin.
Ne oldu, ne diyor?
Ben gidiyorum şundan konuşmaya yüz yüze. Gelince konuşuruz gene senden buluşur.
Tamam.
Hadi eyvallah.
Hesap alabilir.